Merhaba, ben Artex. Bu içerikte otuz ikinci Far Cry iki içeriğiyle karşınızdayım. En son bizi mapushaneye atmışlardı. Duvarı kırıp kaçmıştım mapushaneden. Şimdi oradan tamamen çıkmayı hedefliyorum elimdeki palayla. Hadi bakalım. Demet Akalın. Yerde kan var. Yürü. Aa, buraya oyuna ilk başladığımız yerdeyim mi lan? Oyunun, oyunun sonlarına mı geldik? Sanırım bir yerden silah bulmam lazım. Adamları indirmek için bu palayla olmaz. A T V var. Şurada bir kaydedelim. Yürü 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 yürü. Dur, buradan değil. Yürü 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 yürü. Bas bas bas. Koş. Adam görecek. Dur şuraya saklan. Sen he he orada ya. Al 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 al. Kaç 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 kaç. Çabuk lan, koş lan, koş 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 koş. Sus lan. Dangalak. Şarjör değiştir çabuk. Ee, sen gel bakayım şöyle. Ha. Sen gel. Neredesiniz lan? Aha orada bir tanesi. Hay silahına. Çabuk bas şırıngayı. Ha şimdi iyi ses, tamam. <clears throat> Sus lan. Silah eski, anasını satayım. Şunu al, bu daha iyi. Dürbünü var. Bomba mı attın lan? Kaç. Sen in yere. İndin, çık. Ya dur ya. Ne uğraşıyorum, yanına gideceğim direkt. Aynen, koş. Koş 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 koş. Başka silahım yok. Pala ve assault rifle. Yürü. Sen gerizekalı, buradayım. Mal. Kalkacak gibi duruyor. Tamam, şimdi kalkamaz. Ha, shotgun al.
Lan onu bırakma, dur. Dizrigle'ı al. Aynen. Eski püskü ama işe yarar yine de. Bu da eski püskü. Yarıyorlar işe. Kaydet abicim. Heh. Hadi bakalım. Nereden çıkacağız? Şöyle ilerleyelim. Yürü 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 yürü. Burası ne lan? Ha, burada bir mapushane. Çıkış nerede birader? Aşağı mı ineceğiz? İnelim. Ha, o A T V'ye binip gideceğim ben. Ha, tamam, anlaşıldı. Yürü. Ne oluyor lan Rex? Rex çıldırdı. Ee, şimdi. Şey yerine. Ha, çok iyi. Ha, bulduk çıkışı, kaydet. Aynen abicim. Bin A T V motora. Yürü. Aç haritayı. Ha. Ne benim şimdi amacım? Hapishaneden kaç. Parça parça olanlar çakala teşekkür ediyor. O bilmem neyi öldürdü. Ben ortaya çıktığımda o enayi beni yumrukladı. Düşünmeme neden oldu. Şimdi bazı hücrelerde sıkıştım. Tanrı bilir nerede diyor. Bizim karakter. Lan. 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 Her yerden sıkıyorlar birader. Sen in bakayım ha. Sen de öl. Ee, şırınga bas. Ha. Hop. Dur, şarjörüm bitti, dur. Şunu yesene sen. Şunu ye bakayım. Tam istediğim gibi atamadım. Kırmızı hala buraya mı? Aynen. Tamam, o, o da gitti. Güzel. Heh, mermi aldık. Nerede o şerefsiz? Kaçıyor lan. A T V bin bas. Bas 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 bas. Bin birader bin. Heh, bin kere bastım şeye. E'ye. <clears throat> İn lan aşağı. İn. Şerefsiz. Buydu değil mi lan bana ihanet eden? Şerefsiz. Bu da arkadaşı. Yo, hala kırmızı nokta gösteriyor. Nerede oğlum bunlar? Allah Allah. Aa, burada gösteriyor. İlerleyelim bakalım. İlerle. Dur amma ve lakin şunu bir vidasını sıkayım. O sıksın, ben de kahve içeyim.
<clears throat> Kapat haritayı. Nerede oğlum bu ya? Allah Allah. İn bakayım. Tam üstünde, tam içindeyiz şeyin. Allah Allah. İlerleyeceğiz mi anlamadım ki. Hapishaneden kaçtık. Ha tamam. Eyvallah. Alo.
It's Flores.
Alo. Ha.
Things have changed, eh? Reckon it's time you and I had a little talk. How about you come around to Sefapani?
Tamam geliyorum. İtibar arttı. Ee, o yangın işareti nedir hocam? Vallahi itibar seviyesi benim zerre umurumda değil. Ben oyunu bitireyim yeter. E hocam sen de çok yakın yeri söylemişsin. Biraz daha yakın yer, bu uzak yer bulamadın mı ya? Ya hay ananızın bir şey diyeceğim. Boş ver şimdi silah, canım daha önemli. Ha. Dur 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 dur. Ha, yat lan yere. Oğlum bir durun la, bir dur dur. Allah rızası için dur. Anasını satayım, petrolü korumak için adamlar. Anasını satayım. Çabuk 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 şey yap çabuk. Vah. Lan a. Şimdi bir şey diyeceğim. Ulan başlayacağım silahına ama ha. Bas şırıngayı. Üç tane şırıngam kaldı lan. Ha. Al. Heh, bu daha yeni, Allah razı olsun. Heh, tamam. Şimdi nereye? Su. Su iç. Ha, can dolu. Oğlum git. O ne biçim bir hızlı da gelişti lan. Öl öl, bir şarjör boşalttım üstüne, öl. İç suyu. Su candır abicim. Su candır. Bakmayın ben böyle her içerikte kahve içiyorum ama suyum da her zaman yanımda yani. iki buçuk litre suyum var her zaman yanımda. İçiyorum gün, günlük olarak. Yani zannetmeyin bütün günümü kahveyle geçiriyorum değil tabii ki de. Böyle şey olmaz. Su önemli. Ya başlayacağım ama şurada he. Bir rahat bırakın lan.
<clears throat> Abi de peşime düştüler ya. Allah Allah. Allah Allah şimdi. Gel gel. Gel. Gel gel topla gel. İn lan aşağı. İn. Heh, bu silah da eskidi. Çok iyi. Çabuk şunu da vidasını sık. Vida mı civata mı her neyse işte. Kaydet. Şarjörü değiştir. Buradayken. Bir daha kaydet. Ha. Bin bas. Topla. Değiştir haritayı. Aha ev var. Evden ziyade bana ammunition'cı lazım. Ammunition'cı lazım bana. Evden ziyade. Silahları yeniletmem lazım. Hepsi eski püskü paslı, çürük mürük bir şeyler patlıyor ikide bir bozuluyor. Silahçı lazım bana evden çok dediğim gibi. Ne diyorsun, ne diyorsun? Yat lan yere. Değiştir, mermi gelsin. Geldi mi? Gel, heh şimdi geldi. Tamam. Yürü. Daha iyi lan, on üç dakikaya geliyor. Ben dedim yirmi yirmi beş olmuştur dedim. Şimdiden. <clears throat> He şu sağlık şeyine gelmişken şırıngaları fullleyeyim. Sağlık ocağı herhalde burası. Onun gibi bir şey ya da tam da emin değilim ama sağlık şeyi varsa hastane. Hastaneyle alakası yok ama neyse. Üzümü niye bağını sorma gibisinden. Lan in. Ay. Halay çıkar. Halayı çıkar. Şırıngayı bas. Eğil. Al sana bomba. Ölmedi değil mi? Oğlum her taraftan. Yat lan yere. Adam anırarak ölüyor. Benim motor nerede? Tamam neyse boşver. İç suyu. E şimdi patladı. Buradaymış benim motor. Tamam. Tamir et.
Oğlum her karadan, denizden, havadan, her yerden sağda patladı silah. Bas ya. Tamir et. Tamir et, basıp gideceğim buralardan. <clears throat> Hadi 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 çabuk hadi. Hadi. Bin. Bin. Yardır. Kaydet bir. Aynen. Yardır. <clears throat> Bas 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 bas. Dur bakayım ne kadar kalmış. Ona göre otobüs, o daha çok var. Otobüsle gideceğim ben. Buradan sağa sapıyoruz. Merkeze geldik bile neredeyse. Haritanın bir ucu lan. Diğer ucu. Otobüse gideceğim. Hem hızlı hem güvenli. Hay. Oğlum takıldım yer ha. Hay an. Bir şey diyeceğim. Şuradan bir daha sağa. Yürü. Heh. Geldik otobüs durağına. Aynen. İn. Kaydet. Ee, benim görev bunlar değil. Şu değil. Şu. Kabin eminim. <clears throat> Kaydet. Hadi lan. Hiç patika yolum onu uğraşamam. Kumdan gideceğim. Zaten arazi motoru. A T V. O yüzden sıkıntı yok. Lan lan dur. Suya da girmeyin. Sudan da gitmez. Yaklaştık. Yaklaştık. Yaklaştık.
Tamam kapat. Kapat. Şurada bir kaydet de. Burada da mı ateşkes var? Tamam in. Şunu da tamir et de hazır dursun. Bilmiyorum bir daha bunu almaya gelir miyim buraya da. Büyük ihtimalle başka araçla giderim. Da hazırda dursun yine de. Neredeydi? Ee, sil ammunition'ın orada. Aç bir daha. Sıtma mı tutuyor? Sanırım. E, o kadar koştuk.
Hey, look, man, no shooting in here.
He he ondan he. Burası. Selamünaleyküm. He.
Nearly done.
I'll need to hold your equipment, bro.
He he tamam al.
That's gonna make me stuck, man.
Al.
Listen to me. We need boots on the ground. Those our boys in business.
<clears throat>
I don't know about you, but I don't care to see my head on the pike.
Al al. Seni de ilk defa görüyorum. Bereli bir eleman.
I don't want to know. I ran out of bullets, you tell me.
Selamünaleyküm.
Nothing ever works in this place. Well, well, looking for a turd.
He.
You have to tell me your secret, Boet. Can you leap tall buildings or just knock back bullets? Mbantu is dead. I'm sure you've heard. I don't much care for you.
He duydum.
Feelings mutual, I'm sure. But this current situation is for shit. I don't want to be a bloody warlord. <clears throat> I've had it with these people and their nonsense. I need a man on the other side of the table that I can do business with. That means no more Tembosa. And I want you to kill him. You're the perfect man for the job.
He. He, her adamı da biz şey yapıyoruz.
He's at the Dogon Sadigo. Lots of guards, so you'll have to use both barrels on this job. The money's good on this job.
Ee.
Here are the details.
Tam ver dosyayı ver. Ver. Kaç elmas? kırk. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
As soon as I can, I'll move back into the H Q in the city.
He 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 he.
Come find me when you're done.
Tamam sus. Seni bulacağım tamam sus. Şuradan yenile şeyi. Şırınga. Tamam. Evet bugünlük e, Far Cry iki bu kadar olsun. Bu içerikten de bu kadar olsun. Şimdilik görüşürüz.